Herkes aynı şeyi söylüyor. Kabızsan bol lifli ye, kuru kayısı ye, su iç. Peki biz nasıl bir beslenmeyle kabız oluyoruz? Hiç sordunuz mu? Üstelik bazı gıdalar var ki sağlıklı sandık, kabız olduk. Haşlanmış yumurta bol proteinli ama yanında yeşillik yoksa bağırsaklar çalışmaz. Kuru yemiş faydalı elbet ama avuç avuç yersen, üstüne su içmezsen sindirim değil durgunluk olur. Probiyotik olmayan yoğurt, sünme yapan yoğurt, çok tüketilen peynir her öğünde yenirse bağırsak hareketini yavaşlatır. Çok yenen kırmızı et posa içermez, sindirimi zorlaştırır. Mercimek, nohut, kuru fasulye az sulu ve sert yenirse zorlar. Pilav, irmik, makarna, rafine karbonhidrat, kalorisi çok, lifi yok. Doldurur ama çalıştırmaz. Yağlı ve lifsiz patates kızartması mideyi yorar, bağırsakları tembelleştirir. Yulaf ezmesi evet lifli ama yeterince su içmezsen o lif seni tıkar. Çikolatanın sütlüsü, şeker ve yağ karışımı sindirimi yavaşlatır. Muz olgun değilse içinde çözünür lif yoktur, nişastası çoktur. Sindirim yavaşlar, bağırsaklar durur. Bazı bitki çayları bağırsak değil böbrek çalıştırır. Vücuttan su atar, dışkıyı sertleştirir. Evet, sağlıklı sandıklarımız da kabız edebilir. Çünkü mesele sadece ne yediğin değil, nasıl, neyle, ne ölçüde yediğin.